Güvenlik değerlendirme toplantımızda ilk aşamada asayiş, terör, kaçakçılık, organize suçlar, göçmen kaçakçılığı, siber suçlar ve trafikle ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmış olacağım. Genel güvenlik durumuna baktığımızda Nisan ayı içerisinde 13 terör olayı, 2987 asayiş olayı, 49 kaçakçılık ve organize şubenin müdahale ettiği olay, 500 trafik olayına işlem yapılmış, 65 siber, 12 göçmen, toplamda 3626 olay gerçekleşmiştir. Güvenlik birimlerimizin yürüttüğü operasyonlarla ilgili bazı görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Asayiş olaylarına baktığımızda toplam 2987 olayın 1218'i kişilere karşı işlenen suçlar, 705'i mal varlığına karşı işlenen, 26'sı devlete ve millete, 254'ü topluma karşı, 784'te takibi gerektiren diğer suçlar olarak Nisan ayında gerçekleşen asayiş olaylarımız. Genel olarak baktığımızda bu asayiş olaylarında 2496 şüphelinin yakalanmış, 2133'ü bunların yakalanarak toplam olay sayısı da 2987. Kişilere karşı işlenen suçlara baktığımızda toplam şüpheli sayısı 1732, yakalanan şüpheli 1524, toplam olay sayımız da 1218. Mal varlığına karşı işlenen suçlara baktığımızda toplam 369 şüpheli, bunun 246'sı şu an itibariyle yakalanmış, toplam 705 olay meydana gelmiştir. Topluma karşı işlenen suçlara baktığımızda 254 olayda 269 şüpheliye işlem yapılmış, bunun 249'u şu an itibariyle yakalanmıştır. Millete ve devlete karşı işlenen suçlara baktığımızda toplam 26 olay meydana gelmiş, 37 şüphelinin 33'ü şu an itibariyle yakalanmıştır. Takibi gereken suçların sayısına baktığımızda da 784 olarak karşımıza çıkmaktadır. İlimiz genelinde aranan şahıslara yönelik olarak Emniyet Müdürlüğümüz ve Jandarma Komutanlığımız yoğun bir gayret içerisinde çalışmalarını sürdürmektedir. Nisan ayı içerisinde hapis cezası olan 165 kişi, ifadeye yönelik olarak da 347 kişi yakalanmıştır. Toplam 512 kişi bu süreç içerisinde yakalanarak hakkındaki adli işlemler devam ettirilmiştir.
Aranan şahıslara baktığımızda bunun 131'i 0-5 yıl hapis cezasıyla aranan şahıslardı. 24'ü 5 ve 10 yıl hapis cezasıyla aranan şahıslardı. 10 tanesi de 10 yıl ve üzeri hapis cezasıyla aranan şahıslardı. Bunlar çeşitli nedenlerle toplum içerisinde yaşamaya devam ederken güvenlik birimlerimizin yoğun gayretiyle yakalanarak adalete teslim edilmiş ve cezaevine gönderilmiştir. Nisan ayı içerisinde 165 kişi bu şekilde yakalanarak cezaevine konulmuştur. Bu süreç içerisinde toplamda 83 olayda ruhsatlı ve mevzuata aykırı olarak kullanılan 9 silah, ruhsatsız olarak 47, kuru sıkı 10, av tüfeği de 17 olarak yakalanan silah olarak sizlerle paylaşabilirim. Evet, il genelinde bizim şok uygulamalarımız var. Halkın huzur ve güvenliği için farklı saatlerde, farklı yerlerde güvenlik birimlerimiz bir araya gelerek halkın huzur ve güvenliği için gerekli çalışmaları ortaya koyuyorlar. Ve Nisan ayı içerisinde de baktığımızda şok uygulamalar çerçevesinde 50.717 şahsın sorgusu yapılmış ve 69 aranan şahıs bu vesileyle yakalanarak ilgili birimlere intikal ettirilmiştir. Yine şehrin güvenliği açısından giriş ve çıkış noktalarımızda, uygulama noktalarında gerekli çalışmalar yapılmıştır. Yol uygulama noktalarına da baktığımızda toplamda 56.438 araç sorgulanmış ve bu araçlarda seyahat eden 78.263 şahıs sorgusu yapılmış ve yol uygulama noktalarımızda da Nisan ayı içerisinde 17 kişi yakalanmıştır. Hayvan durum izleme haydi birimimize de Nisan ayı içerisinde 41 başvuru olmuş ve ilgili birimlerimiz bununla ilgili çalışmaları gerçekleştirmiştir. Evet, KADES programı kapsamı içerisinde özellikle şiddete maruz kalan veya kalacağını hisseden kadınlarımızın telefonlarına indirdiği programı dokunmak suretiyle ilgili birimlerimize ihbarda bulunabilmektedir. Bu özellikle kadınlarımızın bu programı indirmemiş iseler indirmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Kendilerini daha güvende hissetmeleri, olağanüstü bir durum hissettiklerinde sadece dokunarak güvenlik birimlerine bu hususu bildirmeleri onların güvenliği açısından da büyük önem taşımaktadır. Bu süreç içerisinde toplamda asıllı ihbar olarak 293, asılsız ihbar 58, toplam ihbar sayısı da 351 olmuş ve güvenlik birimlerimiz anında bu ihbarlara intikal ederek gerekli çalışmaları gerçekleştirmiştir. Yine kadına yönelik şiddet konusunda koruyucu özelliği olan elektronik kelepçe uygulamasında da şu anda Eskişehir ilinde 26 kelepçe uygulaması devam etmektedir. Aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamı içerisinde toplam önleyici olarak 692, koruyucu olarak 413 kişiye işlem yapılmıştır. Bunlar risk durumlarına da baktığımızda 83'ü çok yüksek, 587'si yüksek, 18'i orta ve 4'ü de düşük olarak karşımıza çıkmaktadır. Nisan ayı içerisinde gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla ilgili bilgileri sunmak istiyorum. Toplamda 49 operasyon yapılmış ve 77 şüpheliye işlem yapılmıştır. Organize suç operasyonlarında ele geçirilen malzemelere baktığımızda 2 tabanca, 1 kuru sıkı tabanca, 3 av tüfeği, 145 mermi, 56 av fişeği ve 1 tabanca malzemesi Nisan ayı içerisindeki operasyonlarda ele geçirilmiştir. Bu operasyonlarda ele geçirilen malzemelere baktığımızda da 3832 kaçak motorin, 3268 sigara malzemesi ve yan ürünleri, 1732 sikke kaçak tarihi eser, 1400 sarılmış sigara, 1000 adet makaron, 980 kilogram sahte deterjan, 336 paket kaçak sigara, 256 litre kaçak içki, 145 adet çeşitli emtialar, 120 adet ziynet eşyası, 66 adet elektronik sigara, 42 gram kaçak tütün, 23 adet taş eser, 12 adet heykel, yine bunlar tarihi eserler ve 10 adet kaçak telefon bu süreç içerisinde yapılan faaliyetlerle ele geçirilmiştir. Operasyonlarda 4 sahte belge yine el konulmuştur. Terör olaylarına baktığımızda 10 olay meydana gelmiş ve 10 kişi yakalanmıştır. Bunlar adli makamlara teslim edilmiş ve birisi tutuklanmıştır. Diğerleriyle ilgili adli süreçte devam etmektedir. Evet, uyuşturucuyla mücadele bizim olmazsa olmazımız. Güvenlik birimlerimiz büyük bir hassasiyetle bu çalışmalarını sürdürmektedir. Vatandaşlarımızın da bu konudaki hassasiyetleri ve duyarlılıklarına çok teşekkür ediyoruz. İhbar hatlarıyla bize intikal ettirdikleri her konuyu güvenlik birimlerimiz büyük bir titizlikle değerlendirmekte ve bunları operasyonel bir alana taşımaktadır. Uyuşturucu operasyonlarına baktığımızda Nisan ayı içerisinde 60 operasyon gerçekleştirilmiş, 87 kişi hakkında işlem yapılmış ve 14 kişi bunlardan tutuklanmış, 73'ü de adli kontrol şartıyla veya serbest bırakılmış veya tutuksuz yargılamaları devam etmektedir.
Uyuşturucu operasyonlarında özellikle Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesinde tanımlanan madde imal ve ticareti ile ilgili 12 operasyon yapılmış, 22 şahıs yakalanmış, 14 şahıs tutuklanmış, 8 ile ilgili de adli işlemler devam etmektedir. Yine madde özendirme düzenlemesini kapsayan Türk Ceza Kanunu'nun 190. maddesinde bir operasyon yapılmış, bir şahıs yakalanmış ve adli kontrol şartıyla adli işlemleri devam etmektedir. Yine madde kullanmayı düzenleyen 191. maddeye göre de 50 operasyon yapılmış, 67 şahıs gözaltına alınmış, 4 şahıs tutuklanmış, 63 kişiyle ilgili de işlemleri devam etmektedir. Uyuşturucu operasyonlarında ele geçirilen malzemelere de baktığımızda 1843 sentetik hap, 250,3 gram metamfetamin, 201,8 gram bonzai, 55,35 gram esrar, 19,92 skunk, 9 adet hassas terazi, 5,35 gram kokain, 3 adet ekstasi ve 2 adet Hint göneviri bu uyuşturucu operasyonlarında Nisan ayı içerisinde ele geçirilmiştir. Uyuşturucu ve bağımlılık konusunda halkımızı bilinçlendirmek adına yine eğitici çalışmalar yapılıyor. En iyi narkotik polisi anne, narko gençlik gibi bir takım çalışmalar ortaya konuyor. 611 kişiye ulaşılmış ve 7 etkinlik gerçekleştirilmiş Nisan ayı içerisinde. Yine narkotik veri analiz sistemi, bu projeyi önemsiyoruz. 112 acil çağrı merkezini ve uyuma aplikasyonu vasıtasıyla yapılan narkotik ihbarların analiz edilerek bu verilerin ışığında suç yoğunluk haritası oluşturuluyor. Yer ve zaman odaklı mücadele planları ve stratejileri hazırlanarak bunlara bir yazılım programı gerçekleştirilerek operasyona dönüştürülüyor. Proje ile ilçe, mahalle, cadde, sokak bazlı olarak harita üzerinde ihbar durumu tespit edilmektedir. Bugüne kadar Nisan ayı içerisinde baktığımızda 65 bu proje kapsamında ihbar gelmiştir ve yürütülen önleyici faaliyetleri doğru konumlandırmak bakımından en doğru zamanda en doğru yerde yer alarak zehir tacirlerine göz açtırmama temel hedefimizdir. Güvenlik birimlerimiz büyük bir hassasiyette uyuşturucuyla, bağımlılıkla mücadelesini sürdürüyor. Vatandaşlarımızın da bu tür ihbarları bizim bu mücadelemize güç katıyor. Bu mücadeleyi hep birlikte vereceğiz ve bunun bir sorun olmaktan çıkmasını hep birlikte sağlayacağız.
Göçmen kaçakçılığıyla ilgili de ilimizde yoğun bir faaliyet yürütülmektedir. Toplam 12 olayda bir organizatör yakalanmıştır ve onunla ilgili de yargılama süreci devam etmektedir. Düzensiz göçmenlerin dağılımlarına baktığımızda toplam 49 düzensiz göçmen yakalanmıştır. 20 Afganistan, 14 Suriye, 8 Irak, 2 Türkmenistan, 2 İran, 1 Kenya, 1 Sudan, 1 Rusya olmak üzere düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezlerine ve yurt dışına gönderilmeleri konusunda çalışmalar yapılmıştır. Yine İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda mobil göç noktaları oluşturulmuştur. İlimizde de bir araç görevlendirilmiştir. Bugüne kadar 1269 sorgulanan yabancı olmuş. Bunun 1205'inin yasal kalış hakkı bulunan yabancılar olduğu bu sorgulama sırasında anlaşılmış. 62 kişinin düzensiz göç kapsamı içerisinde geri gönderme merkezine sevki yapılmış ve bir de geri yine göç merkezimize de iki düzensiz göçmen intikal ettirilmiştir. Siber suçlarla ilgili mücadelemizde de banka ve kredi kartlarının kötüye kullanılmasında 11 olay, yasa dışı bahiste 1 olay, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak paylaşma ve ele geçirmede 10 olay, müstehcenlikte 1, nitelikli dolandırıcılıkta 41 ve diğerde 1 olmak üzere çeşitli siber suçlarla ilgili olaya el konulmuştur. Yine siber eğitimler de verilmektedir. 4 siber eğitimde 1584 kişiye eğitim verilmiştir. Toplumun daha duyarlı hale gelmesi, suça bulaşmaması, siber anlamda daha duyarlı hale gelebilmeleri için bu eğitim çalışmalarına bundan sonra da devam edilecektir. Evet, güvenlik birimlerimizin yaptığı uygulamalar ve çalışmalar büyük bir titizlikle devam edecektir. Evet, trafik denetimleriyle ilgili de bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Nisan ayı içerisinde toplamda 98.671 araç denetlenmiştir. İşlem yapılan araç sayısı 41.605, trafikten men edilen araç sayısı 850, 500 kazamız meydana gelmiştir ve bu Nisan ayı içerisinde de 78.349.578 araca da trafik para cezası kesilmiştir. Kazalarımıza baktığımızda Nisan ayı içerisinde maalesef bir ölümlü kazamız var. 234 yaralanmalı kazamız, 265 maddi hasarlı kaza, toplamda 500 kazamız var. Bir ölümüz ve 374 yaralımız var.
Bütün sürücülerimizden, yayalarımızdan trafik kurallarına uymalarını özellikle istirham ediyoruz. Bu hafta aynı zamanda trafik güvenliği haftası. Emniyet birimlerimiz, jandarma birimlerimiz trafik bilincinin gelişmesi anlamında çeşitli faaliyetlerini sürdürüyorlar. Ama trafik kazaları konusunda, kazaları aza indirme konusunda hepimize görev düşüyor. Sürücü olarak, yaya olarak trafik kurallarına uyduğumuzda kazaları en aza indirebileceğimizi değerlendiriyorum, düşünüyorum. Bu bakımdan başta Eskişehir halkı olmak üzere tüm izleyicilerimizden trafik kurallarına uymaları konusunu özellikle istirham ediyorum. Eğitim faaliyetlerini de kısaca baktığımızda Trafik Eğitim Parkı'nda eğitim gören öğrenci sayısı 1352. Eskişehir'de bir trafik eğitim parkımız var. Özellikle çocuklarımızın buraya getirilerek trafik bilincinin çocuk yaşta onlara verilmesi konusunda büyük bir hassasiyetle çalışmalar sürdürülüyor. Ayrıca ileri sürüş tekniklerinin burada verildiği Emniyet Genel Müdürlüğümüze ait bir trafik eğitim pistimiz de var. Bu da Türkiye'ye hizmet veren bir alan ve yer. Türkiye'nin farklı bölgelerinden ileri sürüş teknikleri eğitimi almak isteyenler de Eskişehir'e iline gelerek burada eğitimlerini almaktadır. Trafik Dedektifleri Projesi kapsamında 292 öğrenciye eğitim verilmiştir. Okul servis araç sürücüsü ve personeline 43 servis aracına, sürücüsüne, özellikle yaya ve yolcu olarak bu kapsamda 26.990 kişiye eğitim verilmiş. Toplam 84 eğitim faaliyetinde 28.677 kişiye ulaşılmıştır. Okul servislerini önemsiyoruz. Çocuklarımızın güvenli bir şekilde evden okula, okuldan eve gidip gelmeleri konusunda büyük bir hassasiyetle çalışmalarımızı ortaya koyuyoruz. Nisan ayı içerisinde toplam 950 denetlenen servis var. 20 tane işlem yapılan araç var ve 27.716'da bunlara kesilen para cezası söz konusu. Okul çevrelerinin güvenliğini önemsiyoruz. Bu konuda valilik olarak bir emir de yayınladık. Güvenlik birimlerimiz okul çevrelerindeki olumsuz olabilecek her konuya karşı büyük bir hassasiyetle denetimlerini sürdürüyor. 263 okulumuzun çevresinde 95 ekip ve 228 personel görev yapmıştır. 1211 devriye, 389 iş yeri, denetlenmiş 638 park ve bahçe takip edilmiş ve 3471 şüpheli şahıs okul çevrelerinde sorgulanmıştır.
Toplum destekli faaliyetlerimiz de devam etmektedir. Burada vatandaşımızı, toplumumuzu bilinçlendirmek adına emniyet ve jandarma birimlerimiz yoğun bir gayret içerisinde çalışmalarını sürdürmektedir. Toplamda 472 iş yeri, 56 hane, 108 resmi kurum, 61 okul, 68 özel kurum, 72 umuma açık yer, toplamda 2755 kişiyle görüşülerek toplumsal duyarlılığın daha üst noktaya çıkması konusunda gayret gösterilmiştir. Toplum destekli faaliyetler kapsamında çeşitli dokümanlar da dağıtılmıştır. 1075 broşür, 552 kapı etiketi kart. Bunlar da ekranda gördüğünüz gibi özellikle bilinçlendirmek adına toplumumuza daha duyarlı hale gelmeleri adına dağıtılan kartlar. 49 afiş ve 1676 genel toplamda dağıtılan doküman söz konusu. Dilencilik yasak, fakat toplumda vatandaşların yardım yapma duygusunu istismar eden kişiler var. Eskişehir Valiliği olarak bu konuda kararlı bir şekilde dilencilikle mücadele ediyoruz. Vatandaşlarımızın da dilencilikle ilgili ihbarları bizim için kıymetli. İhbar geldiğinde de güvenlik birimlerimiz, zabıtalarımız olaya müdahale ederek onlarla ilgili iş ve işlemleri yapıyorlar. Gerçekten dilenmediği takdirde yaşamını sürdüremeyecek durumda olanlar varsa biz sosyal inceleme yapıyoruz ve devlet olarak onlara her türlü desteği veriyoruz. Geçinemiyoruz duygusuyla dilenme gibi bir mazereti de asla kabul etmiyoruz. Bu bakımdan bu konuda kararlıyız ve güvenlik birimlerimizin de bu alanda yürüttüğü çalışmaları da valilik olarak destekliyor ve takip ediyoruz. 18 ihbar gelmiş 112 acil çağrı merkezimize. 9 dilenciye ulaşılmış. Bu dilencileri bulduğumuzda sağlık taramalarından geçiriyoruz. Ekonomik ve sosyal durumlarını araştırıyoruz. Ve eğer mevzuata aykırı üzerlerinde bir para varsa ki Nisan ayı içerisinde 738 lirada kamuya aktarılarak el konulmuştur. <clears throat> Özellikle çocuklarımızın sokakta çalıştırılması ve dilendirilmesini de biz bir valilik genelgesiyle yasakladık. Bu konuyu da büyük bir hassasiyetle takip ediyoruz. Yine vatandaşlarımızın <clears throat> özellikle 112'ye yaptığı ihbarları önemsiyoruz. 112'ye yapılan 16 ihbar olmuş bu Nisan ayı içerisinde. Ayrıca güvenlik birimlerimizin alanda yapmış oldukları çalışmalarla birlikte toplamda İl Çocuk Kabul Merkezi'ne Nisan ayı içerisinde 5 çocuk kabul edilmiş. Destekleyici tedbir kararı 5 taneye alınmış. Sağlık taraması bunların yapılmış. 5 çocuğa eğitim tedbiri alınmış. Çocukların ailesine biz ilk tespit ettiğimizde sokakta çalışıyorsa diyoruz ki çocuğunu sokakta çalıştırma. Eğer bir kez daha biz çocuğunu sokakta bulursak size idari para cezası uygulayacağız.
Ve bu kapsamda 5 aileye ihtarda bulunmuşuz. İkinci kez çocuğunu sokakta çalıştırdığı değerlendirilen aileye de 2052 lira idari para cezası kesilmiştir. Ayrıca bu çocuklarımıza yönelik olarak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün çeşitli programlarına dahil edilmiş ve bu kapsamda toplamda 17 çocuk çeşitli alanlarda ilgili kurumlarımızın çalışmalarıyla kazanılmaya ve eğitimi, sağlığı ve diğer boyutlarıyla daha iyi bir noktaya taşıması konusunda faaliyetler sürdürülmüştür. Nisan ayı içerisinde 112 acil çağrı merkezimize toplam İl Jandarma Komutanlığı'nı ilgilendiren 868 ihbar gelmiştir. İl Emniyet Müdürlüğümüzü ilgilendiren 21.584 ihbar gelmiştir. Toplamda güvenlikle ilgili 79.741 ihbar 112'ye intikal etmiş ve ilgili birimlerimiz de anında bu ihbarları değerlendirmek üzere alana çıkarak faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. Özellikle vatandaşlarımızın bu ihbarlarını önemsiyoruz ve kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, Nisan ayı aylık değerlendirme toplantımızı burada tamamlamış oluyoruz. Güvenli şehir, Eskişehir sloganıyla güvenlik birimlerimizin yürüttüğü bu çalışmalara destek veren Eskişehir halkına, bütün kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Basınımıza teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha güvenli bir şehir yaratmak adına çalışmalarımızı bundan sonra da devam ettireceğiz. Hepinizi sevgi